Fatoş. Ha, kraliçe diyoruz Fatoş.
Bu ne? Ne yapıyorum ben? <laughs> Evet, saçma. Bunu unutma. Senin elinin tuzu yok, ayarı yok, şekeri yok, neyse. <laughs> 10 tane gönlüm olsa bir tanesini vermeyeceğim bir insan o ya. Bir de onun alaturkası var. 40 tane. <laughs> Ay şiştim. Ya Gaffur kardeşim istersen bir karar ver ya.
Beni kırıyorsun kanka.
Affedersin ama bütün birikimlerimle, tecrübemle <laughs> orada kenardan bakıyorum. Sağ ol canım. Sağ ol. Sağ ol canım. Sağ ol. Aslı'ya böyle ne diyeyim imzasız mektup yazma gibi dünya harikası edebiyat eseri çıkarsam ne olacak ki? Yani pratik olarak gerçek hayatın içerisinde.
Ya maalesef.
Üniversite mezunuyum. Hep bunu söylerdi rahmetli.
Şak! Bir yerlere saklanırız. O öyle duşa muşa gittiğinde içeriye falan giderse eğer böyle atlarız çantanın içine bakarız. Neden giriyorsunuz ya?
Ben de tacı tahta bırakayım bununla uğraşayım diyorum yani. <laughs> Ya ne oluyor?
Olabilir.
Kral ve kraliçe.
Yahu sen ne ağzı kalabalık, ne yaşarsın? Ha?
Çok geç gösterir İfot. Çok geç. Genç, genç gösterir evet. Yanlış söyledim. Ama kader.